Evet arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz on bir nokta sıfır sıfır PlayStation dört kırma işlemi ile ilgili gelişmelerle karşınızda olacağımı söylemiştim. Arkadaşlar beklediğimiz GoldHEN çıktı. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım başarılı bir şekilde oyun çalıştırabilecek miyiz? Öncelikle arkadaşlar geçen videoda olduğu gibi sistemde değişen bir şey yok. Yine bilgisayara ihtiyacınız olacak. Ve bilgisayardan Ethernet kablosuyla PlayStation dörde bağlantı sağlayacaksınız. Sonrasında da programı çalıştır, programımızı çalıştırıp buradan internet bağlantısını test ede tıklıyoruz. Ve ardından bekliyoruz. Bakalım başarılı bir işlem olacak mı? Yani GoldHEN'den ziyade GoldHEN mutlaka başarılıdır çünkü test edildi. Benim tarafımdan değil daha doğrusu birçok kişiye test için verdiler ve kontrol edildi. Onda problem yok ama jailbreak tarafında problem var biliyorsunuz. Birkaç sefer denemek gerekiyor bazen. Bazen tek seferde oluyor. Şunu da belirteyim bu arada. Flash bellek gerekmeyecek arkadaşlar. Yani flash bellek sadece kırma işlemi esnasında bir sefer takılacak. Sonrasında çünkü kendi içerisine alıyor payload dosyasını. Tekrar makineyi kapatıp açtığınız zaman jailbreak'e girdiğiniz zaman flash bellek istemiyor sizden. Ama yine bilgisayarla bağlanmanız gerekiyor. Yani işlemi şu anda gördüğünüz gibi yine bilgisayarla yapacaksınız. Tabii bunun sonrasında şey yapılacaktır. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Bir işte Android telefon, rootlanmış bir Android telefona bir Ethernet adaptörü takılarak e, yine PlayStation dört ile telefon arasında bir Ethernet kablosuyla işlem yapılabilecek gibi gözüküyor. Ama ne zaman yapılır onu bilemiyorum. Bakın şu an failed verdi. Ne yapıyoruz? Tekrar deneyeceğiz. Şimdi tekrar bir go diyelim ve yeniden teste girelim. Bakalım şimdi başarılı olacak mı işlem? Kontrol edelim. Yani bazen çok uğraştırabiliyor arkadaşlar. Arka arkaya denemenize rağmen uğraştırabiliyor. Hatta tam oldu derken kilitlenebiliyor cihaz. Böyle bir durumu var yani şu an tam stabil değil. Bu videodaki maksat da şu an GoldHEN'i denemek. Yani jailbreak işlemi zaten aynı şekilde yapılıyor. Umarım daha standart, daha stabil bir şey çıkar. İlk seferinde uğraştırmadan jailbreak yapabilen bir program çıkar. Ee, bunun dışında biliyorsunuz arkadaşlar bu jailbreak işlemi bir kere yapılmıyor. Yani makineyi her açtığınız zaman yine bilgisayarla bağlantı yapıp jailbreak yapmanız gerekiyor oyunları çalıştırabilmeniz için. Yine failed verdi. Tekrar deniyoruz. Evet, şimdi başarılı olacak galiba. Bakalım, evet. Başarılı oldu gözüküyor. GoldHEN'imiz de geldi arkadaşlar. Hele şükür. Tamamdır. Buradan çıkalım. Bağlantıyı da kapatabiliriz hatta. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi GoldHEN geldi.
Ve şu anda bütün Golden'in özelliklerini buradan kullanabiliyoruz. Hepsi aktif arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oyuna girmek istediğimiz zaman da oyuna da girebiliyoruz arkadaşlar. Yani Golden olayı çözülmüş oldu arkadaşlar. Yani tamamen kırıldı diyebiliriz şu anda Play-, PlayStation on bir sıfır sıfır için. Ama düzgün mü? Değil tabii ki. Gördünüz yani birkaç sefer uğraştırdı. Sadece uğraştırmakla kalmıyor. Bazı zaman da kilitleniyor, donuyor. Yeniden reset atıyor. Bir daha başlatmak zorunda kalıyoruz. Bir daha denemek zorunda kalıyoruz. Ama dediğim gibi umarım ki daha stabil bir, e, program çıkacaktır. O zamana kadar beklemeye devam edin arkadaşlar. Bildirim almak istiyorsanız mutlaka abone olun ve bildirimlerinizi açık tutun. Bu on bir sıfır sıfırlarla ilgili ve diğer sürümlerle ilgili tabii ki bilgi veriyor olacağım. Anlık gelişmelerle karşınızda olacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz dokuz sıfırdan on bire kadar olan sürümlerde, yani dokuz sıfır üç, işte dokuz elli vesaire bu sürümler de dahil olmak üzere onlarda da çeşitli gelişmeler olacak tabii ki. O yüzden sistem sürümünüzü yükseltmeyin. Tam anlamıyla düzgün bir işlem çıktığı zaman ona göre davranırsınız arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
These are the eyes that can't see me. These are the hands that drop your trust. These are the boots that kick you around.